Hayat kurtaran bir organı gönderdiğinizi hayal edin. Çok önemli bir yonga grubunu gönderdiğinizi hayal edin. Afet yardımını gönderdiğinizi hayal edin. Hepsini 45 dakikada. Karşınızda Starship Cargo. Küçük, koltuksuz, itiş gücüyle çalışan teslimat roketi. 30 ila 50 metre yüksekliğinde. Tam Starship'ten çok daha küçük. 10 ila 50 ton yüksek öncelikli kargo için yapılmış. İşte yolculuk. Fırlatma. Yaklaşık 3 ila 5 dakika. Küçük itici. Gürültülü, hızlı ve dosdoğru yukarı. Balistik uçuş, üst atmosfere doğru yay çizer. Belki Leo'yu sıyırır. Gezegen altındayken binlerce mil yol kat eder. Bu bir depar. Yeniden giriş. Gemi karın üstü uçar. Tüm vücudunu fren olarak kullanır. İniş, hedef limanın yakınında Raptor yanması. Platforma yumuşakça dokunur. Pist yok, sadece bir platform. Neden her şeyi değiştiriyor? Hız. Uçaklar New York, Tokyo. 14 saat. Bu yaklaşık 45 dakika. Dünya üzerindeki neredeyse her iki nokta için good hour. Organ ve aşı taşıyan tıbbi merkezler. Yonga plakaları ve yedek parçaları gönderen yonga fabrikaları. Finans ve savunma, yüksek değerli teçhizat ve belgeler. Afet bölgelerine aynı saat içinde malzeme. Tamamen yeniden kullanılabilir. Maliyetler yakıt ve bakıma yönelir. Kısa geri dönüş süresiyle aynı araç günde birden fazla uçabilir. Gürültü ve sonik patlamalar büyük sorun. Çözüm 1. Yörünge altı itme süzülme yörüngesi patlamayı yumuşatır. Çözüm 2. Yüksek irtifa motor yanmaları, gürültü insanlardan uzakta gerçekleşir. Mümkün mü? Bugün uçan teknolojinin bir uzantısı. Yakın zamanda mı? Zaman verin. Limanların yakınında veya açık denizde fırlatma rampaları. Eğer başarılırsa tedarik zincirleri günlerden dakikalara düşer. 45 dakika. New York'tan Tokyo'ya. Bu havalı bir şey.